Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün yine sizler için fırınsız, kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifim var. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almayacak bir tatlı oldu. Ayrıca bir borcam dolusu bir tatlı. Ani bir misafiriniz geldiğinde kolayca hazırlayabilirsiniz. Bu arada videolarımı izleyip hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle pudingini hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı dolusu nişasta, 3 yemek kaşığı dolusu un, kaşıklarımı dolu dolu kullandım. 3 yemek kaşığı dolusu da kakaomu ekliyorum. 1 su bardağı şekerimi de ilave ederek kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Öncelikle kuru malzemelerimi karıştırıyorum ben. Daha sonra sütümü ekliyorum. Bu şekilde yaptığımda daha pürüzsüz bir kıvamda oluyor arkadaşlar. İçerisine 1 litre sütümü ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz arkadaşlar. Karıştırmayı bıraktığınız anda dibini tutar. Sürekli karıştırarak bu şekilde kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha ocağımda tutup ocağımdan alıyorum. İçerisine bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Eriyene kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi pudingimizi hazırladık. Şimdi içerisine bir paket sade bisküvilerimi kırıyorum. Elimle parçalayarak ekledim. Bir paket sade bisküvi yeterli geliyor arkadaşlar. Bazı bisküvilerin gramları farklı oluyor. Gram çok önemli değil. Bir paket kullanmanız yeterli. Güzel bir şekilde spatula ile karıştırıyorum. Büyük boy yuvarlak borcamımın içerisine döküyorum. Borcamımın içerisine de bisküvilerimi biraz karışsın diye karıştırdım. Üzerini güzelce spatula ile düzeltiyorum düzgün görünmesi için. Ve tatlımı bir kenara alıp ılımaya bırakıyorum. Tatlım ılırken ben de krem şantisini hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıp kıvam alana kadar çırpıyorum. Bu aşamada soğuk süt kullanmak oldukça önemli, daha çabuk kıvam alıyor. Ayrıca krem şantiyi güzel bir şekilde çırpmanız gerekiyor, iyi bir kıvam alması için.
İstediğim kıvama gelinceye kadar çırpmaya devam ediyorum. Artık krem şantim istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra içerisine 1 su bardağı Hindistan cevizimi koyuyorum. Spatula ile karıştırarak birbirine karışmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi artık ikinci aşamamızı da tamamladık. Gerçekten oldukça kolay bir tatlı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tatlımın ilk aşamasını yapıp hazırlamıştım ve ılımaya bırakmıştım. Ilıdıktan sonra üzerine krem şantili kısmını koyuyoruz. Yani tatlımızın soğuması gerekiyor açıkçası. Üzerine hazırlamış olduğum krem şantili kısmını sürüyorum. Bu şekilde dağınık koyarsanız her yerine eşit miktarda dağıtmak daha kolay olacaktır. Spatula ile her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Ve üzerini düzgün bir şekilde düzeltiyorum. Eğer tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Tatlımın ikinci aşamasını tamamladım ve buzdolabıma koyuyorum. Buzdolabımda dinlendiriyorum. Çikolata sosumu hazırlayana kadar buzdolabımda bekletiyorum. Çikolata sosu için tenceremin içerisine 3-4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı dolusu nişasta, 1 yemek kaşığı dolusu kakaomu aldım. Kuru malzemelerimi karıştırıyorum. İçerisine 300 ml sütümü ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Bu arada çikolata sosunu hazır kullanabilirsiniz arkadaşlar ama ev yapımı yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Daha lezzetli oluyor. Çikolata sosumu ocağıma aldım. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Kaynadıktan sonra 1-2 dakikada ocağımda tutup ocağımdan alıyorum. Çikolata sosumu ocaktan aldıktan sonra yaklaşık 50 gram kadar sütlü çikolata, bir tatlı kaşığı da tereyağımı ekliyorum. Eğer normal çikolata yoksa kahvaltılık çikolatalardan da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı yeterli gelecektir. Çikolata sosumu soğuttum arkadaşlar. Soğutmanız gerekiyor çünkü krem şantili bir kısmın üzerine döküyoruz. Eğer sıcak dökerseniz krem şanti alt kısmında erir ve tatlınız birbirine karışır. Bunun için çikolata sosunu iyice soğuttuktan sonra üzerine döküyoruz. Gezdirerek üzerine döküyorum. Gezdirerek döktüğünüzde her yerine eşit miktarda dağıtmak daha kolay olacaktır.
Tatlımı bir 10 dakika buzdolabında dinlendirdim. Daha sonra dilimleme aşamasına geçiyorum. Ben bu şekilde dilimledim. Yuvarlak borcamlarda bu şekilde dilimlemek daha güzel oluyor. Yani dilimleri daha iyi oluyor diyebiliriz. Sizler de bu şekilde dilimleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde dilimliyorum. Bu arada tarifimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Beni hangi şehirden takip ettiğinizde yorum kısmında belirtebilirsiniz. Üzerini süslemek için de Antep fıstığı tozu kullanıyorum. Bu tamamen size kalmış. Farklı şekillerde de üzerini süsleyebilirsiniz ya da sade şekliyle de servis edebilirsiniz. İsteğinize bağlı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde üzerinde süslüyorum. Tatlımızın ne kadar kolay olduğunu sizler de videoda gördünüz arkadaşlar. Kesinlikle evinizde malzemeleriniz varsa yapın derim. Oldukça lezzetli oluyor. Şimdi sizler için bir dilim alıp iç kısmının görüntüsünü göstermek istiyorum. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Önceden bir dilim aldım çünkü ilk dilim almak biraz zor oluyor. Görüntüsü bu şekilde. Kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık, ağzınızda eriyip gidecek bir tatlı oldu. Cocostar pastayı bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.